Selamlar, yeni video hoş geldiniz, ben Emir. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, şu anda ekrana bir tane fotoğraf koydum. Gördüğünüz gibi bu fotoğrafta böyle bir tane buton var ve bu butona basınca arkadaşlar brookhaven'da dev olduğumuzu söylüyor. Bize de bunu çözmek düşer. Şimdi bu butonu bulacağız arkadaşlar ve deneyeceğiz. Bakalım dev olacak mıyız gerçekten, yoksa bunların hepsi sahte mi? Ama merak etmeyin, siz videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videoda kesinlikle dev olmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Bu videoda dev olmadan çıkmak yok. Şimdi bu butonu bulmak için hemen doğruca okula gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü butonun okulda olduğuna eminim. Çünkü dolaptaydı. Selamünaleyküm okul, ben geldim, merhaba merhaba, okula geldik. Şimdi arkadaşlar bakın, burada gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü dolaplarımız var. Burada böyle dolaplar var. Sonra burada da dolaplar var. Şimdi o fotoğraftaki göre bu dolapta olması lazım o butonun. Şimdi o butonu nasıl yapacağız bilmiyorum ama şöyle arkadaşlar gelelim ve buradan hemen öğrenci olalım arkadaşlar. Öğrenci olup dolabımızı açalım, bakalım ne çıkacak. Şimdi bakın şöyle öğrenci olduk ve dolabımızı açıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir ve arkadaşlar aa bu ne? Hiçbir şey çıkmadı abicim, şaşırmadık. Tabii ki şaşırmadık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde hiçbir şey yok. Burada üç tane kitap var. Yeşil, pembe ve bir tane turuncu kitap var. E arkadaşlar bu buton nerede o zaman? Bu dev olma tuşu nerede? Abicim şunları da açayım, alın size. Gerçi yapamıyorum ya, bir dakika. Aa bir şey fark ettim arkadaşlar. O fotoğraftaki dolap yeşil renkteydi ama bunlar kırmızı renk. E bir şey diyeceğim. Okulda yeşil renk dolap var mı ki arkadaşlar? Bakalım. Burada mavi var, burada pembe var. Burada ne var? Burada dolap yok. Burada var mı? Burada da dolap yok. E bunlar da kırmızı. Arkadaşlar yeşil renkli dolaplar nerede ki? Bir saniye ya, yeşil renkli dolap yok. Arkadaşlar bir dakika. Hayır olamaz. Kandırılmış olamayız ya, bir saniye. Galiba gerçekten yok arkadaşlar. Şunlar da, bunlar tuvalet ya, burada ne arasın? Ee burada dolap yok. E arkadaşlar yeşil renkli dolap yok ki. Ama hiç merak etmeyin, bu videoda dev olmanın sırlarını çözeceğiz ya. Bu arada arkadaşlar sizlere Robux çekilişimizden bahsedeyim. Eğer iki yüz Robux kazanma şansına sahip olmak istiyorsanız videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve yorumları Roblox isminizi yazın. Bu kadar basit. Bunları yaparsanız siz de Robux kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Ve arkadaşlar hemen dev olma taktiklerimize bakalım. Nasıl dev olabilir? Şimdi bir düşünelim arkadaşlar. Biz zaten önceden bin kere denedik bu dev olma taktiklerine. Bakın mesela şuradan avatarıma geldim. Burada avatarıma bir bakalım. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bizi böyle büyük gösterebilecek bir karakter. Böyle büyük büyük bir karakter. Hangisi olabilir? Hangisi olabilir? Bir dakika şimdi. Şimdi mesela arkadaşlar bakın, burada bu kırmızı çizgi var ya. Bu kırmızı çizginin tam böyle yarısına falan geliyorum. Hatta işaretleyelim arkadaşlar. Bakın nasıl işaretleyebiliriz? Şöyle bakalım, şuradan bir şey alalım arkadaşlar. İşaret koyalım kendimize. Şöyle koysam olur mu? Arkadaşlar aynen bakın şu an oldu, bir dakika. Şöyle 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 bir saniye yapacağım. Şimdi bakın bunların hepsini kaldırayım arkadaşlar. Tam kafamın bittiği yere şöyle koydum, tamam. Bakın arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi tam buraya denk geliyorum. Şimdi bakın deneyelim. Bakalım ne kadar uzayacağız. Şöyle hangisini denesek arkadaşlar bakalım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa bakın şu vardı. Biz bunu denemiştik daha önceden. Şimdi bakın tam buraya denk geliyordum arkadaşlar. Bunu biz daha önce denemiştik dediğim gibi. Şöyle karakterimi değiştiriyorum ve arkadaşlar bakın gördünüz mü? Oo bak buradaydım, buraya geldim. Oha. Bir dakika, bayağı büyüdük arkadaşlar. Bakın bu karakterin olayı şu. İki tane cüce üst üste olduğu için böyle iki kişisiniz aslında burada. Böyle omuz omuza binmiş gibisiniz arkadaşlar. İki kişi olduğunuz için de böyle aşırı büyük duruyorsunuz. Bu şekilde bir taktik var ama hala dev değiliz arkadaşlar. Bizim aradığımız şey bu değil ki. Biz zaten karakterle dev olmayacağız arkadaşlar. Sadece deniyoruz şu anda.
Mesela başka ne var arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Mesela böyle bir şey varmış. Bunu da deneyelim. Şimdi ne oldu? Bakalım büyümüş müyüm arkadaşlar? Şu anda şöyle bir bakalım. Evet, yine normalden daha büyüğüm ama çok da fark yok yani. Biraz geçmişim. Bir dakika lan, bu ne? Arkadaşlar bu adam Robux atıyor. Oha, arkamdan Robux atıyorum. Bir şey diyeceğim. Böyle bir şeyin Roblox olduğunu bilen var mıydı? Abi oha. Bir dakika, çok şaşırdım. Arkadaşlar Robux, Robux, Robux dağıtıyorum. Robux isteyen var mı? Robux atar lan bildiğin. Arkadaşlar Robux atar yapmış adamlar. Şuna baksanıza, pat pat Robux atıyor. Kendi kendine patlıyor ya bir de ben atmıyorum arkadaşlar. Oha, bu çok güzel bir şeymiş lan, ben bunu kullanırım. Arkadaşlar bu karakterin de tipi ne kadar komikmiş ya. Bu nasıl bir tip oğlum, bu ne? <laughs> Sakallı makallı ama kaslı. Kollara falan baksanıza arkadaşlar, bayağı kaslı. Ben sevdim bu karakteri. Bu Robux atar olayı benim çok hoşuma gitti. Baksanıza pat Robux. Ama hala dev değiliz. Bu varmış. Bunu da deneyelim bakalım. Oo, bunda daha küçüldüm ama şişko oldum galiba. Aa yo, daha büyük oldum. Arkadaşlar böyle garip garip şeyler var ya. Bunlar ne? Şimdi bakın devlik mevlik başka bir karakter ama benim şöyle bir karakterim vardı. Bakın bu karakterin çok iyi bir numarası var. İyi izleyin arkadaşlar. Bakın şu anda bakın nereye geliyorum. Şöyle göstereyim. Şu anda bakın şöyle buraya geliyorum. Tamam, bak işaretledim, buraya denk geliyorum. Şimdi şöyle karakterimi değiştiriyorum arkadaşlar. Yeni karaktere geçtiğimde bakın izleyin. Gördünüz mü? Boyumu hiç küçül küçültmedim ama ne kadar küçüldüm. Şuna bakın. Bakın arkadaşlar aradaki mesafeye bakın. Buradan buraya. Oha. Bak küçülmenin arkadaşlar cüce olmanın böyle bir taktiği var. Bu karakteri yaparsanız cüce olabiliyorsunuz ve bu karakter sadece Brookhaven'da değil bütün Roblox oyunlarında oluyor. Yani çok işinize yarayabilir, haberiniz olsun, söylemiş olayım. Zaten normalde küçük, bir de bir arkadaşlar siz gelip bunu buradan daha da küçük yaparsınız, bakın gerçekten minicik oluyor. Bakın şöyle göstereyim, şu anda bu kadarız arkadaşlar. Bakın işaretledim, bu kadarız. Yani yer kadarız abi. Bu ne? Hani kapının koluna yetişemiyoruz abicim. Kapının kolunu tutamıyoruz. O kadar küçüğüz. Buradaki bu basketbol toplarından bile küçüğüm. Bak topla aynı boydayım abi. Şaka gibi. Buradaki bu çiçekten, ağaçtan bile küçüğüm. Böyle bir olay var arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Bak aradaki farka bakın arkadaşlar. Normalde boyumuz şu kadar. Bu karakterde bu kadar oluyor. Şöyle bakın kendi karakterime dönüyorum, tamam mı? Kendi karakterime döndüm. Bakın boya boy farkına bakın. Az önce bu kadardı. Böyle güzel bir taktik var. Dev olmuyorsunuz, minik oluyorsunuz ama bu güzel bir taktik. Şimdi bakın garip garip oyunlar var. Onları deneyeceğiz. Bir tanesi böyle bir oyun arkadaşlar. Brookhaven'da devsiniz ama işte Halloween, bir de Cadılar Bayramı güncellemesi varmış. Fotoğrafları da böyle oyunun. Hemen deneyelim. Tabii ki saçma sapan oyunları denemek bize kalıyor arkadaşlar. Biz seviyoruz abi böyle oyunları denemeyi. Şimdi bu oyun ne? Abi bu ne? Mezarda doğdum arkadaşlar. Öldüm mü ben? Ne oldu? Bu ne? Cadılar Bayramı süslemeleri var. Aa bakın orada birisi var. Bir dakika, o ne yapıyor? Oha, adam dev olmuş. Abi bir dakika, biz bu oyunu oynamış mıydık? Bakın şu anda zaten devim bu arada. Dev, boyutum bayağı büyük şu anda. Normalden çok daha büyüğüm ve böyle Cadılar Bayramı süslemeleri falan filan da var. Şimdi bu ne arkadaşlar? Bir tane roket atarımız var. Şöyle roket atarla şuna saldırayım ben bakayım. Atayım bir tane. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Al sana bir tane daha. Al sana bir tane daha. Al sana roket saldırısı abicim. Bu ne? Dev dev adamlar var lan bir sürü. Aa bak devirdim onu, gördünüz mü? Oha. Şimdi bakın burada iksirler varmış. Küçük olma ve büyük olma iksirleri, bakın iki tane. Bir de böyle jetpack'imiz var. Bu jetpack'i kullanabiliyor muyuz acaba? Yok galiba kullanamıyoruz. Bakın şimdi bu dev olma iksirini şöyle içeyim. Oo arkadaşlar gerçekten çalışıyor. Oo bir dakika. Bakın kocaman oldum.
Oha bir dakika, bayağı da güçlüyüm he. Bakın arkadaşlar şu anda harbiden deviz bu arada. Buradaki suya ne yapmışlar lan? Bu ne, kaka yapmışlar buraya. Arkadaşlar bakın şu anda deviz, bayağı bir deviz hatta. Şöyle biraz daha büyüyeyim bakalım ne olacak. Aa ne oldu? Uzaya uçtum. Oha neredeyiz? Bir dakika bir dakika bir dakika. Küçüleyim birazcık. Arkadaşlar şu anda neredeyim? Bir dakika. Oha bir dakika, reset çekelim, reset çekelim. Arkadaşlar galiba bozduk oyunu. Evet şu anda normal boyuttayız ve arkadaşlar birazcık büyüyelim. Tamam çok büyümeyelim şöyle. Tamam bu boyut iyi. Oha bayağı büyüyüm he. Arkadaşlar bildiğiniz devim lan şu anda. Harbiden büyüyüm he. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten büyüyüm. Ne kadar garip bir oyun bu ya. Adamlar arkadaşlar Brookhaven'da dev ol olabildiğimiz bir oyun yapmış ve uzaya falan uçuyorsun arada. Ya garip bir oyun da bir şey diyeceğim. Düşmeyeyim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bu oyunu niye oynarsın bilmiyorum ama yani Brookhaven'da dev olmaya bu kadar hasretliysek eğer oynanabilecek bir oyun. Allah zıplayınca harbi uçuyoruz he. Dur şöyle azıcık küçüleyim ben. Normal olalım arkadaşlar. Şöyle normal insan olalım. Tamam şöyle küçüleyim biraz da. Oh tamam mis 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 tamam. Allah yeter artık ya. Abi şu hıza baksanıza, böyle bir hız var arkadaşlar. Hıp hızlı koşuyorum ya. Şuna bak. Bu ne? Burada noob'un teki var. Allah bir dakika öldürdü beni. Dur şöyle kafesini açayım bari. Dur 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 kafesini açayım şöyle öyle gideyim. Aha kafesini açtım noob'un. Arkadaşlar şu an bir tane eleman kocaman oldu. O yüzden uzaya uçtum. Abicim hadi lan ben de oluyorum lan. Ben de dev oluyorum. Alın lan. Allah ben uçuyorum ki direkt. Ne oluyor? Reset atma zamanı tabii ki. Reset atma zamanı. Ya işte arkadaşlar böyle oyunlar eğlenceli tamam mı? Ama böyle beş dakika on dakika oynayıp çıkacaksın böyle oyunlardan. Çünkü harbiden kafa yoruyor. Şuna bak abi uzaya uçup duruyorum ya. Yeter artık. Böyle oyun mu olur? Bir de böyle bir oyun buldum arkadaşlar. Buna bakalım. Brookhaven ama sen Dev Z'sin. Dev Z öyle bir şey almışlar. Şimdi bu oyun daha normale benziyor arkadaşlar. Bakalım. Allah bu ne? Ne oluyor? Yine bir tanesi dev olmuş. Hayır dur dur bekle bekle. Daha oyuna yeni girdim. Kastırma oyunu. Burada da dev bir tane var. Oha bu nasıl bir boyut? Hadi lan ben de dev oluyorum. Arkadaşlar bunda da dev olma iksiri var da oyun kasıyor. Yapmayın. Oha bunun niye bu kadar dev oldu? Arkadaşlar böyle oynanmaz bu oynama ya. Bir şey diyeceğim. Biz burada zaten üç beş kişiyiz tamam. Kardeş kardeş oyun oynayacağız abicim. Gelmişsiniz o böyle kocaman oluyorsunuz. Bekleyin bir birazcık. Al sana bir şey. Bu ne, bomba? Oo bomba. Bir dakika bomba attım onu arkadaşlar. Patlasın bakayım ne olacak arkadaşlar. Ve aa uçtu. Oha uçtu. Bir dakika bir dakika. Şunu da patlatayım. Şöyle buna da bomba bırakıyorum. Kaçtı ki ama kaçtı. Dur roket atayım bari. Şöyle roket atıyorum arkadaşlar bakalım. Ve roket hiçbir şey yapmadı. Evet arkadaşlar bir dakika dev oldum. Dev dev. Ben dev olmak istiyorum ya. Heh şurada bu. Allah ya. Bırakın beni kendim olayım diyecektim de yok, izin vermiyorlar. Vallahi bize müsaade yok arkadaşlar. Bu oyunda bize müsaade yok abicim. Bırakın dev olayım ya. İlla tek mi gireceğim? Şuna bak, bu kadar büyük olmak mantıklı mı sence? Al sana bomba. Yerin altına girdim yanlışlıkla. Vallahi yerin altındayım. Alın size. Ben tamam. Ben haritanın dışında dev olacağım abicim. Madem öyle ben de size bomba atarım. Bak şu anda birisinin içindeyiz tamam mı? Şöyle bomba bırakıyorum arkadaşlar. Bomba atacağım. Alın. Heh şu an kimse yok. Tamam bırakın dev olayım ya. Ne olur ne olur lütfen. En büyük ben olmak istiyorum. Şu dağın tepesine çıkacağım. Dağa kadar olacağım arkadaşlar. Bakalım şöyle büyüyelim büyüyelim büyüyelim. Tamam yeter yeter. Vallahi yeter. Tamam ha. Ya oha uçmasam olmaz zaten. Al giderken bir de roket atayım bir tane. Al al sana roket. Yok arkadaşlar vallahi uzaya uçmazsak olmuyor. İyi o zaman ben de küçük oldum arkadaşlar. En küçük oldum şöyle bakalım. En küçük. Aa ne oldu? Minnacık oldum. Arkadaşlar iksire dönüştüm. Bakın şu anda iksirim. <laughs> O kadar küçüğüm ki gözükmüyorum. Şurada bir yerdeyim ama çok küçüğüm arkadaşlar. Tamam ben böyle gezeceğim ya. Başlarım devine, küçük olmak daha iyi. Böyle şey mi olur arkadaş? Allah ya.
Ya yine geldik bir yere. Şöyle normal olalım arkadaşlar o zaman. Tamam. Allah bir dakika ne oluyor? Heh tamam. Arkadaşlar evet sonunda normal bir insanım ya. Yeter, dev falan olmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde dev olma olayları var. Daha fazla böyle video için videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bu videonun da burada sonuna geleyim. Çok hızlıyım. Allah. Neyse arkadaşlar. Videonun başındaki o buton olayı da sahteymiş. Az önce birazcık araştırdım. Maalesef sahteymiş ama o tarz bir şey gelirse ben yine de size haber ederim ve arkadaşlar görüşmek üzere.